Lisede muzip anılarınız oldu mu mesela size?
Olmaz mı ya?
Biz lisede neydik diyorsunuz hocam?
Lisede neydik yani, doğru.
O zaman ortaokul anılarınızı anlatın hocam.
Eskiler geldi aklıma. Eski günlerin hatırına.
Falan. Ortaokul çok aşk hayatım olmadı benim.
Evet.
Ama sevdiğimi tam severim abi.
Neden mutlu değil kimse gerçek hayatında?
Bir şarkısı var. Hani sana buraya yazıyorum bak o kadar çetin değilsin diyor ya hocam.
Ne var?
Bence öyle yani. Siz o
Neden gerçek değil kimse mutlu hayatında?
Onlar karışmam, beni ilgilendirmez. Herkesin derdi benim derdim.
Beni gerçekler kesmez yalan dünyada. Bildiğimi yaptım her zaman, başka yola saptım hep. Hayata başka baktım, başka şeyler kaptım hep.
<laughs>
Tamam hocam, evet.
Ne diyordum ben?
<laughs>
Ben deliye el akıllıya hasretken bile tuzu farklı tattım.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Tamam hocam.
Gözündeki yaşa inanan bir hayat yaşa.
<laughs> Çok komik ya gerçekten.
Eskileri hatırla
Moderatör böyle olursa yanındaki ne olur?
ama dönme başa. Giden gider, ağlarsın ardından.
Tamam, ben polemik istemiyorum lütfen.
Bak gözler böyle oldu.
Giden gitti dönmez,
Bu kadar mı dedi yani tiyatronun?
Evet, bir gözlerim belerdi hocam şu anda. Yani artık sıkıldım detay denemekten.
başını vur taşa.